Mesela iUser servise bakalım. Bir mock sınıfı oluşturuyoruz. Bunun e, mock sınıfına iUser service verir. Bu şu anlama geliyor. Mock içinde bir iUser service türünde bir concrete sınıf oluşturacak. Ama bu concrete sınıf iUser service'in bir concrete sınıfı olup olmaması ile ilgili değil. Kendisi bunu sıfırdan oluşturuyor. Ve o concrete sınıfına biz diyeceğiz ki mesela setup var bakın burada. Bu iUser servisi bir inceleyelim. Ne varmış? Create user async varmış. Bir de find by email async varmış. Hemen geri geldik. E, find ne zaman gidiyor? İçerideki e, bu iUser service mock'un içindeki iUser service'in find by email metodu bu parametreyle çağrılırsa o zaman diyor şunu döndür. Bakın bunun temel mantığı budur. Yani taklitler böyle çalışıyor. Ee, içi boş ama bir input'a karşı aslında bir dictionary gibi çalışıyor. Öyle düşünelim. Bu dictionary'nin anahtarı, bu da value'su. Dictionary mantığıyla içeride bir mekanizma var. Ne zaman ki diyor böyle bir e, metot olursa. Şimdi mesela bunu bakın aynısı yine aşağıda var. Şöyle çağırırsa da bunu döndür diyor. Burada da bakın yine bir task. E, bu task burada döndürmüş. Burada da bir return async. Bakın burada returns diyor. Async bir şey döndürüyor. Burada return async kullanmış. Yani aslında bunu bir task'ın içine alıp o şekilde otomatik döndürüyor. Farklı kullanımları burada e, bize gösteriyor mesela. Burada ne yapıyor? Bir user oluşturuyor. Task from result user null. Burada aslında bir null user. Invalid invalid için bir null user döndürme işlemi yaptırmış. Burada da bir user. Ee, neler var? User roles. Burada şöyle bir mantık var. Yani bu async olduğu için bir bakalım. Burada async yazmıyor ama yazmasına gerek yok. Task olduğu için bu async olduğunu anlıyorum bunu. Ee, bunun bir yani async bir şey dönecek. Mecburen return async demem lazım. Ee, o şekilde bunu döndürüyorum. Async değilse farklı olabilir yani. Ama genellikle bizim bu REST A P I'lerimizde async metotlar kullanılıyor. Node.js alemi de bu şekilde çalışıyor. Yani bu genel genel bir kullanım sunucu tarafında bu REST'lerde. Ee, burayı nasıl yaptık? I D oluşturuyor. Yani bir user oluşturuyor. Bu user'ı döndürüyor. Yani test test diye bir şey varsa o testle alakalı bir user oluşturuyor. Ee, bunun biz testini yapacağız. Yani Dönen e, değerleri şey kullanacak, bize döndürecek. Neyse, password hasher'a geldik. Password hasher'da ne var? İşte iPassword hasher. Bu yukarıdaki şu elemandı. Bunun da mesela e, password matches. Bu da bakın içinde ne var? Password hasher var. Password matches diyor bakın. Bu metoduna gidip bakalım. İki tane string alıyormuş. Bu string, bu iki string'den e, match ediyorsa bu ikisi, yani birbiriyle aynıysa o zaman ne yapıyor? Bu hash'i, bu da şey, yani ikisi birbirinin aynısı değil yani aslında. Bunu içeride dönüştürüyor. Dönüştürüp match ediyor yani içeridekiyle. Böyle bir mantığı var. Tabi test ederken de bakın birçok o mekanizmaları, yani içerideki bunun içini bilmesek bile e, kendisinin ne iş yaptığını bilmemiz gerekiyor. O yüzden hani test işi biraz aslında profesyonel bir işe de dönüşüyor. Yani birçok şey bilmeniz gereken bir e, konu olmuş oluyor veya yazılan kodları bir incelemeniz gerekiyor. Ama iyi bir dokümantasyon varsa, ki burada iyi bir dokümantasyon yok. E, yani yorumları özellikle o giriş kısmında bunun nasıl çalıştığıyla alakalı işiniz daha kolay olacaktır yani anlama noktasında. Any string is any string. Burada şunu söylüyor. Herhangi bir string oluşturuyor burada yani. Buna herhangi bir string veriyor. Rastgele her seferinde. Ee, buradan da password ve hash'ini döndürtüyor. Buradan mantık bu. Onun dönüş değerine bakıyoruz. Returns. Ne döndür? Bu şekilde. Sonra iToken handler var. Create access token diyor. It any e, it neredeymiş bir ona bakalım. Bakın it de mock'un içinde. Hani standart bir şey değil. Mock'un bize sağladığı bir yardımcı fonksiyon. Böyle gelelim. Yine burada yani şuradaki mantık e, herhangi bir stringlere karşı böyle bir şey üret yani aslında. Burada bir programlama yapmış aslında. Yani ikisi birbirine eşitse onu döndür. Yani true mu false mu? Buradan dönen değerleri al. Password matches'ten dönen değerleri al. Herhangi bir e, String vererekten. Sonra ikisi eşit mi diye bak diyor ve ona göre true false döndür. True false muna bakalım. Bakın true false. True false döndür. Ha, bunların anlamamız çok da mühim değil. Zaten bunu biz şeyin içine vereceğiz. Ee, o concrete sınıfımıza. Concrete sınıf bunları kullanacak. Token handler, iToken handler var burada. Bu da ne yapıyor? Create access token diye bir şey yapıyor. Token handler e, setup'ına bakalım. Yani setup'ları create access token derse herhangi bir kullanıcı, yani içini rastgele dolduruyor burada. Herhangi bir kullanıcı üretiyor. Ee, sonra da ne yapıyor? Access token üretiyor dönüş olaraktan. Create access token'ın dönüşleri neymiş? Access token diye bir şeymiş onun sınıfında. Hemen geri gidelim. Bu access token'ın işte token diye bir içinde parametresi var. Field, expiration var, refresh token var. Burada bakın içine işte token A B C yapmış. Ee, zaman olarak expiration'ı altmış saniye sonrası olarak oluşturmuş. Burada da otuz saniye, refresh token için altmış saniye şeklinde olmuş falan. Yani o e, senaryodaki parçaları oluşturuyor. Yani burada şunu hatırlarsak onun şeylerini e, access token için böyle, tek refresh token için A B C verirse ne yapıyor? Refresh token A B C altmış ticks. Yeni bir refresh token üretiyor. Onun da şey nedir? A B C değerini burada direkt kullanıyor. Ee, refresh token expired. Sonra refresh token expired şeklinde bir şey döndürüyor. Demek ki olması gereken bu. Yani böyle verilirse böyle döndürsün. Şöyle verilirse böyle döndürsün. Bunlar olması gereken şeyler. Bu parametreye böyle bir dönüş olması gerektiği. Ee, refresh token tekrar invalid olursa da null şeklinde bir dönüş olması gerekiyor. Refresh token A B C. Revoke refresh token diye bir metot A B C ile çağrılırsa onunla bunu döndür. Called refresh token diye bir şey var bakın burada. Tabi bu şeyden geliyor. Bu callback ile alakalı bir şey. Called refresh token eşittir true. Bunu called refresh token'ı buradaki true yap diyor. Yani burada bir işlem yaptırtıyor aslında. Böyle çağrılırsa yukarıdaki bir şeyi true yaptır diyor. Bu da test amacıyla kullandığı bir parametre yani. Ee, setup'ımız böyle. Daha sonra da bunun şeyine geçelim. Diğer aşamasına. Sonraki.